Allah'ın helalini haram, haramını helal yapan bir sisteme sahip çıkmaya ve böyle bir sistem ile yönetilmesinden dolayı şükretmeye çağırırlar. Allah'ın lanetini ve gazabını üzerlerine çekmiş olan bu grup, görevlerine şöyle yemin ederek başlarlar. Allah'ın nizamına aykırı olan ve Allah'ın hükümlerini yok sayan Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Allah'ın dinini ve şeriatını yürürlükten kaldıran Atatürk'ün dini devletten ayırıp dini değersizleştiren ilkelerine, sarık, sakal, şalvar, peçe gibi İslam'ın tüm emirlerini hiçe sayan inkılaplarına, faizi, içkiyi veya zinayı serbest kılan anayasada ifadesi bulunan Allah'ın yasakladığı ırkçılık ilkelerinden olan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Allah'ın helalini haram, haramını helal yapan Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, hakimiyet yetkisini yaratılmış insanlara veren ve bu konuda Allah'a ortaklar belirleyen Türk milletinin zanilik, ayyaşlık, kumarbazlık, putperestlik gibi milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, hakimiyetin milletin olması manasındaki demokratik, her şeyi yaratan ve her varlığa rızık veren Allah'ın dinini devre dışı bırakma manasındaki laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı hakkı gizleme ve şerri savunma gibi görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime kendisinden eser kalmayan namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Bu insanlar hakkında ne söylersek söyleyelim, Rabbimizin şu ayetleri kadar tesirli olmayacaktır. Allah'ın indirdiği kitabın bir bölümünü gizleyenler ve onu az bir karşılık için satanlar yok mu? Onlar karınlarına ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Allah kıyamet gününde onlarla konuşmayacak. Onları arındırmayacak. Onlar için elem verici bir azap vardır. Onlar doğru yol karşılığında sapkınlığı, mağfiret karşılığında azabı satın almış kimselerdir. Ateşe ne kadar da dayanıklılarmış.